Namaste canım arkadaşlarım. Umarım herkes çok iyidir. Biraz videolara ara vermiş gibi olduk. Kaldığımız yerden devam etmeyi seçiyorum. D M'den bana sıkça yazıp neden video çekmediğimi soran arkadaşlarıma buradan sevgiler gönderiyorum. E, tekamül yolunda bazen böyle molalar olabiliyor arkadaşlar. Kişiler içine kapanabiliyor. Elimden geldiğince, e, dilim döndüğünce anlatmaya devam edeceğim. Bir video serisine başlamıştık biliyorsunuz. Akşam güneşi geldi yüzüme. Ee, video serimiz vardı. İsmimizin baş harfi e, ve çakralarımızla ilgili. Hangi enerjideyiz, e, aşk hayatımız nasıl diye o video serisine devam ediyoruz. Onun e, sondan üçüncü videosu, e, iki video daha kaldı. Ondan sonra e, bu seri bitiyor. Daha gizemli konularda video çekmeyi seçiyorum. Yedinci çakra harflerimiz G, yumuşak G, P ve Y. Yedinci çakramız e, rengi mor ve artık bedensel çakralarımızın son çakrası. Oradan ötesi artık astral çakralara giriyor. Ee, özelliklerine nedir ne değil pano şeklinde paylaşacağım. Ee, tekrar başa sarıp okumanız kolay olsun diye. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.